Soğuk ve kirli badanalı, sinek ölüleriyle desenli lobisinde, illaki canından bezgin yüzüyle resepsiyon görevlisi çoğu mürekkebi uçmuş defterinde yoksulların listesini tutuyor. Hikayeleri başka başka acılarla örülü. Işıklı, bol parfümlü, sıcak et kokan caddelerin ötelediği işçi otellerinde derin düşünceli adamları alıyor geceleri. Kirli yastıklara bastırarak yüzlerini yarınlarının karanlık dehlizlerinde kaybolmamak için incecik damarlarına tutunmaktalar yaşamın. Satamadığı tesbihlerin çıkardığı tatlı mırıltılarda kaybediyor yüzünü Veysel dayı. Öksürük, terlik sesi ve damlayan musluk sesleri karışıyor birbirine. Hıçkırıkları duyurmamak için. Tekstil işçisi Hayri uykusunda kızının narin ellerini tutuyor ince bir güle dokunur gibi. Osman dede yarın yiyeceği simidin yanına, içeceği çayın parasını özenle koyuyor yastığının altına. Sonrası kerim nasıl olsa. Yüksek tavandan sarkan, ölgün ışıklı, ucuz ampul kadar yalnız çingene Selami. Geçmişine ağız dolusu sövgülü. Terk edeli hayallerini, oluyor bir hayli zaman. Kulağında pilli radyosu, arıyor, pencereden kar geliyor türküsünü. Simsiyah mürekkebiyle çöküyor gece, işçi otelinin pencerelerinden. Kırık sandalyesinde Emin dede son uykusuna dalıyor. Elleri yanına düşmüş, avuçlarında bir tutam özlem, çizgileri derin.
Sokakta gözyaşsız bir telaş başlayacak sabahın erken vaktinde. Kirli badanalı otel bir yolcusunu uğurlayacak, ağır, gri bir hüznü geride bırakarak.